Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köpeklerimizdeki mikroçipleri okuyacağız. Kendi mikroçipimiz bozuktu. Başka bir klinikten aldık mikroçip okuyucusunu. Ona teşekkür ediyoruz burada. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Şimdi Lina'nın üstündeki mikroçipi okutacağız. Secere belgesini tekrardan alabilmek için. Hem okuturken de sizlere bir gösterelim dedik. Zaten Lord'un üstünde de var. Onu da bir okuturuz, görürsünüz. Mikroçip nedir? İlk önce ondan başlayalım. Köpekler doğumuyla beraber yaklaşık 45. gün gibi iç dış parazit ve aşılamalara başlıyoruz. Başladığımız günden sonra da köpeklerimizin sırtına hepsinde farklı farklı yazan numaralar olan böyle bir çip yerleştiriyoruz. Daha önce Tuncer abiyle zaten onun köpeklerine yerleştirdiğimiz bir çip videosu vardır. Onu da buralardan bir yere koyarız, izlersiniz. Böyle bir kalem şeklinde bir enjektör, ucunda bir mikroçip var. Onu hayvanımızın genellikle iki skapula dediğimiz kürek kemiklerinin arasına yerleştiriyoruz. Biz doğru öğrencilik zamanımızda üretmiştik diyeyim. Ürettiğimiz zaman da Köpek Irkları Kinoloji Federasyonu'nun batın teyit uzmanları vardı. Onlar geliyordu ve mikroçip uygulamalarını kendileri yapıyorlardı. O gelen abi sağ olsun kürek kemiğinin üstüne koydu. Sol kürek kemiğinin üstüne. Ben de hani söylemiştim niye böyle yapıyoruz diye. O da dedi ki işte bizim dernekte, federasyonda bu şekilde. Biz de işin içinde pürüz çıkarmamak için bir şey dememiştik. Şimdi onunki burada aşağı doğru kaydı mı kaymadı mı bir ona bakarız. Normalde dediğim gibi iki skapulanın kürek kemiklerinin arasına yapışır. Mikroçip nedir? Ona geleyim. Mikroçip de köpeklerimizin sırtına taktığımız TC kimlik numarası gibi bir şey. ID yazar. İşte 000 diye başlar. Numaralar şeklinde devam eder. Bu her köpekte farklıdır. Secere belgesi olmayan köpeklerin pasaport dediğimiz mavi olan kimlik kartında ID numarası yazar. Sol tarafta köpeğin adı soyadı, sağ tarafta ID numarasıyla başlar. Oraya bunların içinden çıkan stickerlar yapıştırılır. Bu şu anlama gelir. İşte okutursunuz, numaraya bakarsınız. Oradaki numarayla karşılaştırırsınız ve dersiniz ki evet bu kimlik bu köpeğe ait. Bir nevi tanımlama sistemi gibi. Ama insanların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi de şu. İşte ben köpeğime mikroçip taktım. Bu mikroçiple köpeğim kaybolduğu zaman bulabilir miyim? Bulamazsınız. Bir GPRS özelliği yok bunda. Sadece işte köpekteki bir TC kimlik numarası gibi bir şey. Yurt dışında bazı ülkelerde varmış. Duyduk. İnsanlar diyor ki işte GPRS sistemli takıyorsunuz, bulabiliyoruz işte mikroçiple beraber. Bunu yapan birkaç tane de operatör firmalar var. İşte Vodafone'da var galiba yanılmıyorsam. Köpeklerinize takıyorsunuz, GPRS gibi nerede olduğunu görebiliyorsunuz.
Mikroçip bu şekilde. Zaten yeni çıkacak kanunla beraber mikroçip ve kimlik artık köpeklere zorunlu hale gelecekmiş. Bunları da taktırmak için veteriner kliniklerine gitmeniz gerekiyor. Biz burada yapıyoruz çünkü cihazımız bizim kendimizin var. Veteriner hekim olduğumuz için kendimiz alıp burada yapabiliyoruz ama normalde takmak ve okutmak için köpeği alıp şeye götürmeniz gerekiyor. Veteriner kliniğine. Şimdi şu Lord'u niye bağlıyoruz konusunu size anlatayım. Kafesin içinde köpek bağlıyoruz biraz. Çünkü Lord şu yukarıdan kaçtı. Yukarıdan kaçtığı için de mecbur atlamayacak şekilde bir zincirle içeriye bağlıyoruz arkadaşı. Şimdi ilk Lina'dan başlayalım.
Olur, başlayalım.
Lord'u çünkü tutamayız.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi Lina Hanım'la beraberiz. Mikroçipini okutacağız. Okutmadan önce size Lord buradan biraz bahsedeyim. Burası Lina'nın doğum yeri olacak. Daha önce betonunu döktük. Yukarıda kafesini yaptık geçen hafta. Kafesle birlikte bir çatı, bir ön kapı yapacağız. Burayı da bir telle çevireceğiz. Bu arkadaş için doğum yeri olacak. Çünkü Lord'la aynı yerde olmaz. Doğuracağız. Doğuracağız diyorum. Biz doğurmayacağız. <laughs> Burayı yapacağız. Onu buraya getireceğiz. Zaten artık çok az kaldı. Bu hafta içerisinde doğum gerçekleşir. Ki arkadaşım vücut yapısından da belli oluyordur.
Bir de
Normal beslediğimiz öğünün iki katı şeklinde ve ekstra birkaç takviye ile beraber arkadaşı besliyoruz. Yani inşallah çok yavru yoktur.
<laughs>
Sağlıklı bir şekilde doğarlar. Sağlıklı bir şekilde büyütürüz.
çok yavru yoktur demenin sebebi de iyi bakabilmesi değil mi?
Bak, iyi bakabilmesi tabii ki.
Ne kadar?
Yani çok yavru olur, ölür, bir de onun günahına gireriz. Onun üzüntüsünü yaşarız. Az yavru olsun, kendisi baksın. Biz de ona yardımcı olalım. Yeter ki sağlıklı bir şekilde büyüsünler. Yani ben 15 tane yavru istemiyorum. 4-5 tane yapsın. O sağlıklı bir şekilde baksın. Zaten bundan sonra da belki çiftleştirmeyebilebiliriz. Yani bunu da kısırlaştırabiliriz. Bunu da bir kere annelik duygusunu yaşatalım. Bakalım ne olacak. Küba'da da boğulmuştu. Normal öğünün iki katı beslememize rağmen şu sırt çizgisi çıkıyor. Karın aşağı doğru gitti. Baksana bak, gidecek, görüyor musun?
Kedi geldi oraya.
Lord.
Lord ne yapsın yani?
Bak şu sırt çizgisi çıkıyor.
<laughs>
Gördün mü? Çünkü karın aşağı doğru salıyor ya kendini.
Ha.
Şimdi aynen.
Ağırlıktan değil mi?
Lord.
Şimdi bir başlatalım bakalım, okutalım. Cihazımızın şu yan tarafında tuş var. Tuşa basıyoruz ve okutmaya başlıyoruz. Lord'unki burada. Onunkine de bakalım. Neredeymiş? Buradaymış. Gene aynen bak burada numarası çıkıyor, gördün mü?
Direkt burada yazıyor mu üstünde? Gördüm.
900 113 işte 3071 333 38.
Peki şimdi bu buraya kaydoluyor mu yoksa?
Yok, bu buraya kaydolmuyor. Buradan işte bir yere yazıyorsun. Bitiyor.
Tamam.
İşte iki skapula dediğimiz bölgede bu. Birinci skapula, ikinci skapula, iki skapulanın arası. Şu bölgede zaten mikroçip yerleştirilir. Bununki de burada zaten. Bu da mikroçip numarası. Şimdi bu köpeğimizin mikroçip numarası ile beraber secere kağıdını isteyeceğiz. Değil mi kızım? Değil mi güzelim? Değil mi güzelim? Ha? Ne oldu babacığım? Ne oldu babacığım? Ne oldu babacığım? Doğumla beraber çok sakinleşecekler. Yani zaten gebeliğin verdiği de bir sakinlik var. Normalde bıraktığımız zaman koşması lazım. Hiçbir yere gitmiyor. Bazen sakinleşsin diye orada gebe <laughs> bırakmayı düşünüyorum.
<laughs>
Şimdi bu arkadaşı içeri alalım. Bir de Lord'u ki bak bak tavuğa havlıyor. Lord'u da bir yerine götürelim. Lina'yı yerine götürelim. Lord'u alalım. Bir de Lord'unkini okutalım bakalım.
Lord bir dakika dur. Line'ye bir yakın gelmek istiyorum. Çünkü aşırı şiş görünüyor buradan, biliyor musun?
Memişleri nasıl?
Bayağı şiş görünüyor. Bir de aşağı doğru duruyor ya, iyice salınmış yani.
Bebeğim kaç tane var bebeğim?
<laughs>
Bebeğim kaç tane var bebeğim? Hadi gel gidelim yerimize.
Evet. Şimdi Lord'a mı geçiyoruz?
Hı hı. Evet, şimdi Lord'u aldık geldik. Lord biraz heyecanlı, dur.
Lord heyecanlı olduğu için ben de aşırı heyecanlıyım şu anda.
Şimdi Lord'unkini okutacağız. Da. Lord bekle. Bekle. Otur.
Oturdu.
Ya şu an var ya, ben ne diyorsam yapar. Otur. Otur. Tamam gideceğiz şimdi, otur. Lordi. Kızdırma beni ama. Şimdi Lord'unkini okutalım bakalım lan. Elim kapacak.
Ona çok yaklaşamayacağım ama şuradan.
Bak Lord'unki burada değil. Görüyor musun?
Evet.
Şu taraftaydı. Bak burada. Bak bu da Lord'unki. Bekle.
Evet.
Bununki neymiş? 99 100 100 210 01 303.
Ama Lord'un belgesi var zaten. Şu an sadece göstermek amaçlı.
Ha göstermek aynen. Aynen aynen.
<laughs> Tamam, çok şey yapmayalım.
Lord'un belgesi var. Oğlum benim. Bekle.
Mikroçiplerimizi okuttuk. Lord'la yorucu bir süreç geçirdik. Gördüğünüz şeylerle beraber dişininkiyle, zaten Lord'un seceresi bizde. Dişininkiyle secereyi isteyeceğiz. Onlarla beraber bir müracaat yapıp papi kağıdını çıkartacağız.
Yavruların.
Yavruları. Dava sürecinden dolayı yavrulara şey çıkmıyor. Secere belgesi çıkmıyor. Ama muhtemelen bu ay içerisinde o da netleşecek. Yani bu ay mutlu bir haber almayı bekliyoruz. Ondan sonra artık herkes secere kağıtlarına muhtemelen kavuşur. Dediğimiz gibi bugün yarın doğurur. Yarın burayı bitireceğiz. Bir tane zaten farklı bir videoda burayı size anlatacağız. Beton dökümünü çektik de sanırım burayı yaparken çekmedik, değil mi?
Evet. Son, önünü yaparken çekebiliriz ama.
Bir işte çatı yapar. Önünü yaparız. İçeriye infrared dediğimiz bir lambadan alacağız. Biz bugün siparişini verdik. Pazartesi gibi gelebilecekmiş. O da kırmızı ısıtmalı ışık. Genelde tavukçuların kullandığı bir ışık. Biz yavru üretiminde de işte yetiştirici abilerden, ablalardan öğrendiğimiz kadarıyla onun da kullanılması gerekiyormuş. Çubayı doğumu evde gerçekleşmişti. Evde gerçekleşmesine rağmen biz o lambadan almıştık. Buraya da alacağız. İçeriye bir doğum bölmesi yapacağız. Zaten detayları diğer videoda anlatırız. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.